Herkese merhaba arkadaşlar. Transfer haberleri ve gelişmelerle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Günün sorusunu sorup haberlere başlayalım. Bu zamana kadar izlediğiniz futbol maçlarında en unutamadığınız, en fazla keyif aldığınız maç hangisiydi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Fransız yıldız Paul Pogba'nın Manchester United kariyeri yakın zamanda sona erebilir. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun adı son dönemde Juventus'ta ciddi şekilde anılıyor. İtalyan Serie A devi eski futbolcusunu geri döndürmek istiyor. Fakat bunun için ciddi engeller mevcut. Caught Offside'de yer alan habere göre Paul Pogba'nın sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olsa bile Juventus için bu transfer kolay değil. Zira Torino ekibinin maaş bütçesi sınırlı ve bu durumu rahatlatmak için bazı oyuncuları elden çıkarmalılar. Söz konusu oyuncuların başında Aaron Ramsey geliyor. Juve, Galli orta sahayı gönderebilseydi buradan doğacak boşluğu değerlendirip Pogba'yı renklerine katabilirdi. Fakat şu an için kulüp oldukça çaresiz. Juve eğer Ocak ayında bu boşluğu oluşturabilirse yazın Pogba'yı transfer etme ihtimali yükselebilir. iki bin on altı yılında yüz beş milyon euro bonservis bedeliyle Juventus'tan transfer olan Paul Pogba, Manchester United formasıyla tüm kulvarlarda toplamda iki yüz on dokuz maça çıkmıştı. Fransız yıldız söz konusu iki yüz on dokuz maçta otuz sekiz gol atıp kırk dokuz asist yaptı. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda on üç maça çıkan Pogba yedi asist yaparken hiç gol atamadı. Avrupa'nın iki dev kulübü Barcelona ve Borussia Dortmund geleceğin yıldız futbolcuları arasında gösterilen Karim Adeyemi'yi kadrosuna katmak istiyor. Barcelona ve Borussia Dortmund arasındaki bu transfer düellosunda mücadele giderek kızışıyor. Alman kulübü Dortmund, Karim Adeyemi için Salzburg'a otuz beş milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Borussia Dortmund ayrıca Karim Adeyemi'ye yıllık beş milyon eurodan beş yıllık anlaşma teklif etmeyi planlıyor. Borussia Dortmund Karim Adeyemi için maaş bütçesini de esnetmekte kararlı gözüküyor. Maaş konusunda oldukça dengeli bir politika izleyen Alman kulübünde Jude Bellingham'ın yıllık ücreti bile yıllık üç milyon euro olarak belirlendi. Karim Adeyemi'yi kadrosuna katmak için oldukça istekli olan Borussia Dortmund'un bu transfer yarışındaki rakibi ise İspanya'nın dev kulübü Barcelona. Barcelona da Karim Adeyemi için devrede. İspanyol ekibinin yeni hocası Xavi'nin on dokuz yaşındaki oyuncuya hayran olduğu ve onu kesinlikle takımda görmek istediği belirtiliyor. Barcelona, Karim Adeyemi'nin kulübü Salzburg'a kırk milyon euro ödemeye hazır. İspanyol ekibi bu hafta içinde Avusturya kulübüne bir teklifte bulunacak. Fenerbahçe'nin stoperi Attila Szalai, Chelsea'nin ardından Barcelona'nın da transfer listesine girdi. Geçen sezon Ocak ayında Güney Kıbrıs ekibi Apollon Limassol'den Fenerbahçe'nin yolunu tutan Attila Szalai transferinden bu yana kulüpte başarılı bir performans sergiledi. Uzun süredir Chelsea'nin gündeminde olan Macar stoper İspanyol ekibi Barça'nın da radarına girdi. Bilindiği gibi Barcelona zor günler geçirirken bir yandan da değişim geçiriyor. Ancak uzun süredir Macar stoperle ilgilenen Chelsea yirmi üç yaşındaki oyuncunun transferinde bir adım önde. Barcelona, Szalai transferinde geride kalırken Maviler Fenerbahçe'nin yıldızıyla sözleşme imzalamaya oldukça yakın.
Bu nedenle Attila Szalai'nin Sarı lacivertli kulüpten sonraki hedefi Premier Lig olabilir. Geçen sezon Ocak ayında Fenerbahçe'ye transfer olan Szalai, sarı lacivertli formayla toplamda kırk altı karşılaşmada görev aldı. Macar oyuncu performansıyla Fenerbahçe kadrosunun kilit isimlerinden biri haline dönüştü. Başarılı stoper özellikle bu sene Güney Koreli stoper Min Jae Kim'le iyi bir uyum yakaladı. Yaz transfer döneminde Portekiz Ligi ekiplerinden Famalicão'dan transfer edilen Gustavo Assunção bir türlü bekleneni veremedi. Kiralık olarak takıma katılan Brezilyalı futbolcunun kulüpten ayrılması bekleniyor. yirmi bir yaşındaki oyuncunun da alternatifi belirlendi. Rusya'da C S K A Moskova forması giyen Jaka Bijol'le devre arasında temas kurulacak. Sloven oyuncunun da Türkiye'de forma giymeye sıcak baktığı gelen haberler arasında yer alıyor. Mergim Berisha, Valencia ve Serdar Dursun'dan oluşan forvet hattını zenginleştirmek isteyen Fenerbahçe'de hedef belli. Barcelona'da Koeman döneminde transfer edilen Hollandalı golcü Luuk de Jong için sürpriz bir iddia geldi. Daha önce adı Beşiktaş'la anılan Luuk de Jong için şimdi de Fenerbahçe devrede. otuz bir yaşındaki Luuk de Jong Barcelona'da toplamda dokuz maçta forma giyerken bir gol atmayı başardı. Ayrıca gol sıkıntısını bir başka transferle de aşmak isteyen Fenerbahçe eski futbolcusu Vedat Muriç'i de kiralamak istiyor. Kosovalı forvetin alternatifini de hazırlayan Sarı Lacivertler, bonservisi Sevilla'da bulunan ve Barcelona'da kiralık olarak oynayan Luuk de Jong'u da tekrar listesine dahil etti. İstediği süreyi alamadığı için rahatsız olan otuz bir yaşındaki yıldızın Katalan ekibinde yeni teknik direktör Xavi'nin de göreve başlamasının ardından ayrılma ihtimalinin arttığı da konuşuluyor. Fenerbahçe'nin altı aylığına kiralamayı planladığı Luuk de Jong'un Sevilla ile Temmuz iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi var. Beşiktaş ara transfer döneminde atağa kalkacak. Kara Kartal sağ bekte yalnız kalan Rosier'in yedeği olacak bir ismi kadrosuna katmayı planlıyor. Süper Lig'de Antalyaspor forması giyen Bünyamin Balcı için siyah beyazlı yönetimin Akdeniz ekibinin yöneticileriyle bir araya geleceği öğrenildi. Bünyamin Balcı'nın kiralama ihtimalinin bulunmadığı, Beşiktaş'ın oyuncuyu bonservisiyle birlikte kadrosuna katmayı planladığı da ifade ediliyor. iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan yirmi bir yaşındaki oyuncu için sıkı bir pazarlık sürecinin yaşanabileceği de gelen haberler arasında. Bünyamin Balcı daha önce Galatasaray'ın da gündemine gelmiş ancak transfer gerçekleşmemişti. Paris Saint-Germain stoperi Ramos yaşadığı sakatlık nedeniyle yeni takımının tadına varamasa da Fransa'da onun için umut sürüyor. otuz beş yaşındaki savunmacı yaz transfer döneminde iki bin beş yılından beri formasını giydiği Real'e veda ederek Parc des Princes'in yolunu tutmuştu. Ancak adale problemi yaşayan oyuncu Temmuz ayından bu yana sahalardan uzak. Sergio Ramos'un adı diğer kulüplerle anılsa da Paris Saint-Germain Ramos'tan yararlanmadan onu bırakmayacak gibi. Paris Saint-Germain'de antrenmanlara başlayan İspanyol savunmacının milli aranın ardından sahalara yeniden dönmesi bekleniyor. Paris ekibinin yirmi Kasım'da oynayacağı Nantes karşılaşmasında Sergio Ramos ilk maçına çıkabilir.
Trabzonspor'dan bir buçuk milyon euro garanti alan Nwakaeme'nin bunun iki milyon euroya çıkarmak istediği, her sezon için de beş yüz bin euro imza parası talebinde bulunduğu öğrenildi. Karadeniz ekibine bir yıl opsiyonlu olmak üzere üç yıllık sözleşme yapma talebinde bulunan oyuncunun ayrıca bonusları olacak. Böylesine başarılı bir ismi kadrosunda tutmak isteyen yönetimse bu talebe henüz olumlu ya da olumsuz cevap vermedi. Fenerbahçe'nin gelecek planlamaları arasında yer almayan Sinan Gümüş'ün transferiyle ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusu için Göztepe devreye girdi. Skorer'in haberine göre hücum hattını güçlendirmek isteyen İzmir temsilcisi Fenerbahçe'de teknik direktör Vitor Pereira'nın raporu doğrultusunda kadro dışı bırakılan Sinan Gümüş'e talip oldu. Uzun zamandır Göztepe'nin gündeminde bulunan yirmi yedi yaşındaki futbolcuyla temasa geçildiği belirtiliyor. Takımdan ayrı bireysel çalışmalarına devam eden Sinan Gümüş, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Mücadele benim hayatımdır" ifadelerini kullandı. Fenerbahçe ile bu sezon resmi bir maça çıkmayan Sinan Gümüş'ün kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında sona erecek. E S P N Brezilya'nın haberine göre futbolun yaşayan en büyük efsanelerinden biri olan Pele, Sao Paulo'daki Albert Einstein Hastanesi'nde bir kez daha yoğun bakım ünitesine alındı. Hastane yetkililerinden ve Pele'nin temsilcilerinden henüz konuyla ilgili bir açıklama gelmedi. Haberde Pele'nin yoğun bakıma girme sebebi olarak asit reflüsü gösterildi. seksen yaşındaki Pele, Eylül ayı başında kalın bağırsağından tümörün çıkarılması için bir ameliyat geçirmiş, sonrasında ise bir süre hastane gözetiminde tutulmuştu. Salı günü yoğun bakımdan çıkarılan Pele, Instagram'da gülümsediği bir fotoğrafın altına doksan dakikaya ve uzatmalara hazırım mesajını paylaşmıştı. Santos, New York Cosmos ve Brezilya milli takımı formalarıyla futbolun bir çağına damga vuran Pele, tarihin en iyilerinden biri olarak gösteriliyor. Uluslararası seviyede adını ilk kez bin dokuz yüz elli sekizde henüz on yedi yaşındayken duyuran Pele, altı golle tamamladığı turnuvanın finalinde de iki gol atarak Brezilya'ya tarihindeki ilk Dünya Kupası zaferini kazandırmıştı. bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz yetmiş yıllarında da kupayı kaldıran Pele, bin dokuz yüz yetmiş yedide futbolu bıraktı. Brezilyalı efsanenin son yıllarda kötüleşen sağlık durumu aile üyelerini de endişelendiriyor. Kalçasındaki problem nedeniyle yardım almadan yürümekte zorlanan Pele, iki bin on dörtte geçirdiği bir enfeksiyon nedeniyle bir süre yoğun bakımda kalmıştı. iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası mücadelesi verebilmek için birçok ülke gruplarında birincilik kovaladı. Ancak bazıları bu fırsatı son anda elinden kaçırdı. Cristiano Ronaldo'nun Dünya Kupası bileti de elinden son anda kaçtı. A grubu mücadelesinde Sırbistan'a doksanıncı dakikada yedikleri golle yenilen Portekiz grup birinciliğinde kaptırdı. Böylece gruplarında ikinci sırada yer alan Ronaldo ve arkadaşları Dünya Kupası için playoff turundan geçecekler. Zlatan İbrahimovic de Ronaldo ile aynı kaderi paylaşıyor. İsveç B grubunda İspanya'ya seksen altıncı dakikada yedikleri golle kaybetti ve bu sonucun ardından grubunda ikinci sırada yer alıyor. Milan'ın kırk yaşındaki yıldızı Dünya Kupası için bir aşamadan daha geçmek zorunda. Elemelere oldukça iyi bir başlangıç yapmasına rağmen Euro iki bin yirmi sonrasında beklenmedik puan kayıpları yaşayan Türkiye'de grubu ikinci sırada tamamlayarak playoff oynama hakkı elde eden takımlar arasında yer aldı. Türkiye'nin grubunda ilk sıra Hollanda'nın olurken Norveç ise grubu üçüncü sırada tamamladı. İspanyol basını Arsene Wenger'in açıklamalarının ardından gündeme gelen Dünya Kupası'nı iki yılda bir oynatma projesinin kısa bir süre sonra hayata geçebileceğini öne sürdü. Marka'da yer alan habere göre son dönemde kulüplerin ve milli takımların yoğun maç takvimi dünya futbolunun patronu FIFA'yı bu yönde bir karar almak için zorluyor. FIFA'nın Wenger'den gelen bu öneriye olumlu yaklaştığı ve kararın Nisan'da yapılacak bir sonraki kongrede oylamaya sunulacağı da belirtildi. Farklı federasyonlardan iki yüz on bir delegenin oy kullanacağı değerlendirmenin ardından çoğunluğun onay vermesi halinde Dünya Kupası bundan sonra iki yılda bir düzenlenecek. Öte yandan Dünya Kupası'nın kırk sekiz takıma çıkma projesine tüm federasyonların destek verdiği belirtilirken buna karşın turnuvanın iki yılda bir düzenlenmesi fikri UEFA ve CONMEBOL tarafından olumsuz bir geri dönüş aldı. FIFA'nın önümüzdeki günlerde bu iki kurumla bir araya gelerek değişim fikri için ikna etmeye çalışması bekleniyor. Marka'ya göre FIFA Başkanı Infantino, FIFA'nın sadece dört yılda bir başrolde olmasına sıcak bakmıyor ve daha aktif bir FIFA için bu yönde bir karar alınması bekleniyor. Öte yandan pandemi nedeniyle askıya alınan yirmi dört takımın katılacağı Kulüpler Dünya Kupası projesi de önümüzdeki dönemde yeniden hayata geçecek.